Otlakların birinde bir öküz sürüsü yaşarmış. Aslanların ise gözü öküzlerdeymiş. Fakat öküzler herhangi bir saldırı anında bir araya geldiği zaman aslanlar kıllarına bile dokunamazlarmış. Topal aslan yanına bir iki aslan daha alarak beyaz bayrak çekmiş ve öküz sürüsüne yanaşmış. Öküzlerin lideri sayılan boz öküz ve yanındakilerle konuşmuş. Saygıdeğer öküz efendiler, bugün buraya sizden özür dilemek için geldik. Biliyorum bugüne kadar sizlere zarar verdik ama inanın ki hiçbirini isteyerek yapmadık. Bütün suç hep o sarı öküzde. Onun rengi bizim gözümüzü kamaştırıyor, aklımızı başımızdan alıyor. Biz de istemeden saldırganlaşıyoruz. Sizinle bir sorunumuz yok, onu bize verin. Hem siz kurtulun hem de yeniden barış içinde yaşayalım. Boz öküz ve heyeti lafı çok uzatmadan sarı öküzü aslanlara vermişler. Bir tek benekli öküz karşı çıkmış duruma ama kimse dinlememiş onu. Bir zaman sonra aslanlar yine gelmişler, yine acıkmışlar. Şunu da verin, bunu da verin, onu da verin diye emirler yağdırmaya başlamışlar. Öküzler birer ikişer aslanların pençesinde can verirken boz öküz ve birkaç öküz kalmış sadece geriye. İçlerinden biri vaktiyle ne kadar da güçlüydük, aslanlar bize yanaşamıyordu bile, nerede yanlış yaptık, nerede kaybettik biz bu savaşı diye soracak olmuş liderlerine. Lider boz öküz de benekli öküzün sözlerini hatırlatmış ve gözlerinde yaşlarla biz sarı öküzü verdiğimiz gün kaybettik, sarı öküzü vermeyecektik demiş.